Merhaba, Soner ben. Bu sunum boyunca anlatacağım serüvenimle ilgili çekmiş olduğum fotoğrafları göreceksiniz. Bu yaz Almanya Berlin'de iki ay boyunca Freie Üniversitesi'nde Erasmus programı kapsamında staj yaptım. Stajımın konusu otonom araçlar üzerineydi. Stajımı makine öğrenmesi ve robotik üzerine araştırma geliştirme yapan ve aynı zamanda üniversiteye bağlı bir araştırma merkezinde yaptım. Orada tanıdığım profesörler, doktor öğrencileri ve mühendisler çok iyi insanlardı ve bana bu süreçte çok yardımları dokundu. Sonuç olarak bu sürecin akademik boyutu benim açımdan epey faydalı geçti ve çok memnun kaldım. Kısaca nasıl kabul aldığımdan bahsedeyim. Gitmek istediğim ülkeyi ve şehri belirledikten sonra üniversitelerdeki çalışma alanları benim ilgi alanlarımla örtüşen hocalara mail yoluyla ulaştım ve özellikle çok ilgili olduğumu belirterek özgeçmişimle birlikte mail attım. Daha sonra birisi sosyal ve dil becerilerimi ölçen ve diğeri teknik bilgimi ölçen toplam iki tane olmak üzere mülakatlara girdim. Olumlu geri dönüş aldıktan sonra hazırlıklarımı yapmaya başladım. Vize almak ve konaklayacak yer bulmak oldukça yorucu geçti. Bu süreçte sabırlı olmak ve pes etmeden gerekli adımları atmak en, en önemli noktalardan birkaçı diyebilirim. Onun dışında bildiğiniz üzere Erasmus programının bir diğer önemli boyutu da kültürel değişim yapmaktır. Bu açıdan da çok keyif aldığım, çok güzel deneyimler edindiğim bir süreçti. Dünyanın dört bir yanından insanlar tanıdım. Dolayısıyla çeşit çeşit kültürler gördüm. Bir başka ülkede tek başına yaşamanın artılarıyla, eksileriyle güzel bir iki ayı geride bıraktım. Son olarak da Erasmus projesinin güzel ve yeni anılar biriktirmek için harika bir fırsat olduğunu söyleyebilirim. Kısaca benim Erasmus staj serüvenim bu kadardı. Sorusu olanlar için mail adresimi buradan görebilirsiniz.